Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Dünya Kupası başladı ve bununla beraber Zula'da da futbol sezonu başladı. Yeni bir sezon, yeni bir heyecan tabii ki bizlere bekliyor. Hemen Zula Pas'a bakacağız. Şimdi ben pası ilerletemedim çünkü kasalı bir şey açmadım, oynamadım. Direkt pası gördüğüm gibi video çekiyorum şu an arkadaşlar. Kaleci eldiveni gelmiş, hemen hızlıca göstereyim. Tabii eldiveni de alamıyorum bakalım ama güzele benziyor. Bu desen zaten bildiğimiz desen, futbol deseni ama onu da göstereceğim. Daha önceki sezonda da vardı. Klasik materyaller, sprey. Aa bak yine süresiz bir sprey geliyor arkadaşlar. Pasa özel. Yani bilmiyorum, yani güzel yani. Hemen bakıyoruz. Yine garantili destelerimiz var. Pas artık klasik. İşte desen bu hatta. O deseni daha önce oynayanlar hatırlar. Ekstra bir şey var mı? Onu söyleyeceğim direkt. Hızlı hepsini saymama gerek yok nasıl. Bakıyorum şöyle. Bu ne? Ön eklentili garantili deste var. Markette satışı yok bu arada. Materyal gereksinimi düşüren ürün sadece pasta özel arkadaşlar bu arada. Yeni bıçağımız geldi. Ejder. Buna da bakarız. Ben, ben de bilmiyorum şu an. Artı oyunu çok güzel büyük bir güncelleme geldi. Klanla alakalı daha çok. Kral deste. Keşke isterdim ki ben eee, şu her yüz onda bir, yani onda bir kral deste versin. O beni kasmaya sevk ediyordu. Ama olmadı. Neyse. Ha bir de anahtar kası geldi. Bu zağlı herhalde. Bunu alamıyorum. Buna bakamayacağız. Ama güzel bir anahtarlık diye biliyorum sadece. Ama bakamayacağız. Yapacak bir şey yok. Namımız yok. Dehşet mükemmeldi. Ejder'e de bakacağız. Ben alayım hatta şimdiden. Bir üç günlük. Muhtemelen artı yedi yapamayız da artı altıyı çok rahat yaparız zaten. Ondan sonra arkadaşlar onu göstermeden önce klana geleceğim. Klanda artık bonus sistemi var. Bu ne derseniz klanınız her seviye atladığında bu ödüller geliyor ama bize ya daha önceden ya klan o seviyeye ulaştı diye mi bilmiyorum. Bu hediyelerin hiçbiri yok benim hesapta şu an. Belki çık gir yaparsam gelir. Onun dışında bu bonusları neye göre veriyor bilmiyorum ama şu anda klan bana yüzde on dört bonus X P veriyormuş. Hani mesela yüzde on dört Z P bonus var. Bu da güzel. Herhangi bir klana bulunmanız sizin faydanız olacak demektir bu. yüzde on üç materyal bonusu gelecek. Şunlar yok. Klanın yüzde sıfır elo kazanma bonusu. Bak elo kazanma bonusu. Hmm, iyiymiş bak bu. Yıldız ödenek. Yıldız. Aa, bak bu da güzel. Ama bu neye göre mesela onu da bilmiyoruz şu an. Pası alan kişiye göre büyük ihtimal tahminim. Yükseltme bonusu bak bu da çok iyi. Kadroda yüzde on bir indirim. Bak bunlar çok güzel ha. Bunların hiçbirinde yükseltme kullanmayacağım. Kullanmayacağım ki şu süresi olsun ama yüzde doksan dokuz ihtimal. Bak doksan doksan dokuz oldu. Neden? Çünkü klanımız bonus sağlıyor arkadaşlar. Normalde bu kısım yetmiş beşti diye hatırlıyorum. Şu anda yetmiş sekiz mesela. Yükseltmeye etkisi var. Artı üçte yüz iki oluyormuş.
Bu olay bayağı güzel olmuş. yüzde elli yedi şans oranı var. A- Hmm, hasarı kırk sekiz oluyor. O da oldu. Oyunun sesini bir tık kısacağım. Tamam. Artı beşte bir hareket hızı yüz on oluyor olması gereken. Atış hızı yine aynı olacak. altmış altı diğer silahlarla. Evet, o da oldu. Yine hasar artı. Hasar elli oluyor. Yandı güzel. Süresi uzuyor. Materyalden yana sıkıntım. Aa, kobalt da eksiliyormuş lan. Artı altı bu. Bir dakika. Oğlum unuttum lan. Vay gitti kobalt. Unuttum ben onu. Vay. Vay para gitti la. Aa, bu da varmış lan bende. Ama onu şeyde kullanırız dedi. Ya yetmiyor. Zaten yetmeyecekmiş ya. Kaçtı ki bin yüz falan derdi. bin iki yüzlerde değildi arkadaşlar. Kobaltım yetmedi ama güzel bir güncelleme olmuş. Klan olayını beğendim. Ama klan savaşlarının etkisi ne olur bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Ne olup bitecek. Bir ele alışını merak ediyordum. Böyle böyle yapıyor. Böyle. Tamam. Hmm. Yani katana'nın küçüğü aslında, aslında güzel ha bak. Katana mesela çok büyük ya. Hani bu bu güzel olmuş. Ama dehşet mi bu mu derseniz, aa ben dehşet derim ya. Bunu ne zaman kullanırsın? Bunu ejder deseninle beraber kullanırsan ben dehşeti daha çok sevdim. Ama bu da güzel. Bunu da ele alışan aynı zaten. Bir farkı yok. Çeşitlilik olması güzel ya. Çünkü oyunda hep aynı bıçakları görüyorduk. Ben beğendim bak. Başka bir şey var mı? Ha, Groza'ya nerf geldi dediler. M P T kaçtı bir dakika. Ha. Ee, ne nerf'ü geldi şimdi? Kalt sistemi nerf yok. Gördüğüm kadarıyla. E, tam tersi bakayım. Ya. M P T daha kötü duruyor. Hala. Oyunda bir şey varsa bilmiyorum. Ben normal vurduğumda bir şey olmadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya nerf gelirse ne olur? Yani şu an belki oyuna eklememişlerdir nerf olayını. Bilemiyorum şu an. Ya gelirse ne olur? Gider M P T oynarım. Fark etmez yani. Benim için her şey şey ama şu an Groza iyi diye. Groza oynuyorum. Rahat çünkü hızlısın. Koşuyorsun, ne diyorsun. Bu yani. Başka bir şey yok. Ben baktım yok yani. Harca kazanı da yenilenmemişler. sekiz günü var. Bonus olayını beğendim. Bu arada futbol deseni göstermeyi unuttum. M doksan üç arı çıkardık burada. Ee, onu da göstereyim hemen.
Şeyden özellikle neyde vardı? A P'de vardı. Göstereyim sonra. Nasıl bir şey olduğunu. Öyle arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir desen. Canlı. Oyunda da canlı vardı. Oynamıştım. Kalıplaştırıyor ve silahın hani yapısı bayağı değişiyor bakın. Gördün mü? Diğer desenlerden farklı yani bu biraz daha. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run.